Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün beni farklı bir şekilde görüyorsunuz. Çünkü bir kutu açılımı yapmak istiyorum. Ben bunu kargo ile aldım. Yani size de öneririm. PUBG Mobile'i çok sevdiğimi biliyorsunuz. Genellikle onunla bayağı bir video atıyorum. Bu videoda şey yapacağım. PUBG Mobile ile ilgili bir kutu açılımı yapacağım. Ben kutuyu önceden açtım çünkü size çok bekletmek istemedim. Yani nasıl söylesem, kutu açılımında yani genellikle abone olunur. Lütfen bir abone olur musunuz ya? Sizden tek isteğim bir abone olun ya. Şuradan bile abone olun. Evet. Bir like de atın. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi videoya geçebiliriz. Evet arkadaşlar. PUBG Mobile şeylerimiz burada. Seviye 3 kaskı sonradan göstereceğim. Önce silahları göstermek istiyorum. Bakın. Şunu gördünüz mü? Bu bir silah. Bu PUBG Mobile'deki silahlardan biri. Göstereyim mesela şunu. Şöyle kaldırabiliyorsunuz. Bunu öyle alacağım. Alacağım. Bir dakika. Ben çıkartayım. Arkadaşlar bunu böyle çıkartabiliyorsunuz. Yani bunu böyle çıkartabilirsiniz. Takmak için de şöyle yapacaksınız. Bunu böyle getireceksiniz buraya. Çıt diye girecek. Bir dakika, ben yapamadım. Yapayım. Şöyle. Bir kez çekmek istedim bunlardan. Bir de dürbünümüz var. Dürbünümüz kapakları var. Siz bunu ayarlayabiliyorsunuz. Siz şu kapağı açmayı unutmayın. Arkadaki kapağı açmayı unutmayın. Pil takarsınız buna şuradan. Şuradan takılıyor. Böyle bir ses çıkıyor bakın. Ateşleme tuşuna bastığınızda ateş kelimesini söyleyip ateşe geçiyor. Bu iyi. Bir de pistolü göstereyim size. Bu da pistol. Pistol ateş edebiliyorsunuz. Bunun kolunu ben çekeyim bir dakika. Evet arkadaşlar, kolunu çektim. Şunu geriye doğru çekeceksiniz. Şimdi ateş ettiğinizde şöyle bir şey çıkacak. Bir şey çıktı. Gördünüz mü? İçinden böyle bir top çıktı. Bunu hemen alıyorsunuz. Burada takmak için yer var. Bunu böyle alacaksınız. Durun. Biraz zorluyor beni bu video. Şuraya görüyor musunuz? Buraya bastıracaksınız. Neyse ben yapayım. Sonra size göstereceğim. Evet arkadaşlar, taktım. Geri takmak için şuraya koyuyorsunuz. Ben bir elimle şey tuttuğum için biraz insanı zorluyor bu. Sıra geldi benim en sevdiklerimden biri olan tava. Tava çok güzel bence. Tavanın iç kısmı böyle görünüyor.
Bu çok güzel bir görünüme sahip. Şöyle PUBG yazıyor üstünde. Arkasında da pek bir şey yok. Normal tavaya benziyor. Bu tahta gibi bir şeyden yapılmış sanırım. Bakın hatta şurada çizikler gibi şeyleri de var. Sanki buraya silahla ateş edilmiş gibi de görünümü var. Şu alt kısımda. Çok güzel bir tava desenimiz var. Burada da el bombalarımız var. İki tane var el bombasından. İki tane. Bunu böyle pimini çekiyor gibi alabiliyorsunuz. Bir de şeyi takıp. Evet arkadaşlar, bu da takılmış hali. Bir dakika şöyle de gösterebilirim. Şöyle görüyorsunuz. Şurada bir el bombası var. Takabiliyorsunuz bunu. Çıkaralım. Bir de telsiz ve bıçakları gelelim. Telsiz şöyle üstünde numaralar var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Ve bir dakika. Ha. 1, 2, 3, 9'a kadar sayılar var. Bir de 0 var. Yanında 2 nokta var. Bir de go var. Go yani aramak anlamında. Bir de bıçak. Bıçağın şu kısmı tırtıklı. Şu tırtığını göstereyim. Çır çır. Arkadaşlar sesler için özür dilerim sizden. Görüyorsunuz. Şöyle bir şey. Bıçağımız da böyleydi. Sıra en ama en iyisi. PUBG'nin en iyisi. En güzeli. Ben takıp göstereyim. Evet arkadaşlar, kaskımızı taktım. Böyle bir şey. Altında şöyle takılan bir şey de var. Göstereyim bir dakika. Şöyle. Burada bir tane şey var. Göstereyim, şuradan da göstereyim. Bir de bakın bunu buradan tutup böyle rahatça kaldırabilirsiniz. Çok komik görünüyorum ben. Çünkü saçlarımı kapatıyor biraz da. Yani bence iyi bir ürün. Bunu bence alın. Ben bunu çok pahalı değil. Ortalama fiyatlarda aldım. Çok pahalı da değil. Evet arkadaşlar. YouTube bana hala para göndermedi. Ben de böyle bir şey aldım. Ben de karnemden iyi not aldığım için bunu alıp size bir video göstermek istedim. Evet. Alın size PUBG Mobile Winner Dinner Chicken Dinner. Bunu asla unutmayın.